Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere kısacık bir, bir video hazırladım. Videomu e, sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Öncelikle beni nerelerden izliyorsunuz? Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Hepinizin ellerine, kollarına, parmaklarına sağlık sevgili arkadaşlarım. E, bugün dediğim gibi yılbaşı çiçeğimizin farklı bir vitamin ile e, nasıl coşacak, yapraklarındaki solgunluklar, sararmalar ve dökülmeler nasıl giderilir? Kısaca sizlere bundan bahsetmek istiyorum. Ve ayrıca tomurcuk verip çiçek açması için e, yine bu vitamini kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. E, on beş gün arayla, bir ay arayla verebileceğiniz harika bir vitamin. Bunu aslında yılbaşı çiçekleri başta olmak üzere evdeki tüm çiçeklerinize uygulayın sevgili arkadaşlarım. Yılbaşı çiçeğini soğuk havada tutunuz. Bununla ilgili çok yorumlar alıyorum. Ee, soğuk havada olduğu zaman çiçeğiniz yapraklarındaki sararmalar, solgunluklar, yumuşamalar giderilir arkadaşlar. Böyle bir solgunluk olmaz. Bu çiçek soğuğu seviyor. Mutlaka çiçeği soğukta tutunuz. Onun dışında çok fazla su vermeyiniz. Ee, yorumda az önce okudum. Ee, çok su verdim, suyunu gidermek için ne yapmalıyım diye. Ee, suyu verdiyseniz bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Fakat tekrardan bu kadar çok su vermeyiniz. Haftada bir kere su vermeniz yeterlidir. Ee, şimdi vitaminimize geçelim sevgili arkadaşlarım. Ee, hemen şöyle bir kasemin içerisine suyumu koydum. Şimdi şöyle, bunu dilerseniz katı halde de verebilirsiniz ya da suyun içerisinde sulandırıp da verebilirsiniz arkadaşlar. Ben suyun içerisine katarak hem sulama günü geldi, o şekilde yapacağım. Nedir bu? Bu kahve telvesi, gördüğünüz gibi kahve telvesini suyun içerisinde iyice çözdüreceğiz sevgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi katı olarak da, yani sadece telve olarak da verebilirsiniz. Ama benim tavsiyem budur. Gördüğünüz gibi kahve telvesini suyun içerisinde iyice karıştırdıktan sonra çiçeğimizin dibine, toprağına vereceğiz arkadaşlar. Bu vitamin çiçeğimizin coşmasını, pıtır pıtır çiçek açmasını, daha sağlıklı ve verimli olmasını sağlayacak sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiçeklerimiz açıyor ve e, her çiçek gibi soluyor, dökülüyor. Hemen kahve telvemizden şu şekilde toprağına üç dört kaşık gezdirelim. Ben vitaminlerimi verirken köküne getirmemeye dikkat ediyorum sevgili arkadaşlar. Ee, sizler de öyle yapın. Sadece toprağında gezdirin bu kahve telveli suyu. Göreceksiniz ki çiçeğiniz capcanlı olacak.
Köküne güç gelecek ve çiçeğiniz açacak arkadaşlar. Yılbaşı çiçeği ile ilgili verdiğim bütün vitaminleri çiçeklerinize gönül rahatlığı ile verebilirsiniz. Kahve telvesini de denemediyseniz deneyin. Yeni yeni yapraklar, yeni yeni taze yavrular versin. Bol bol tomurcuk versin yılbaşı çiçekleriniz. Haydi yorumlara. Sizleri yorumlarda bekliyorum. İstediğiniz soruyu sorun arkadaşlar. Ben de sizlerle, sizlere video olarak cevaplayayım. Kendinize çok iyi bakın.